Hepinize günaydın kankilerim. Ver şunu. Bir kahvaltı videosuyla. Bu niye böyle benim yüzümde kaldı? Hoş geldiniz. Karpuzla başlayalım.
Selamünaleyküm.
Kim o?
Buradan kim o diyorsun da kimse duymaz seni. Patates kızartmamız, peynirimiz, karpuzumuz ve yumurtamız var.
Ve Ceylin.
Al suyunu kat.
Ne?
Çok açık oldu ama neyse.
Minnak çaydanlığımız. Evet. Şimdi yumurta kim yiyor?
Ben de.
Ne?
Ben değil.
Yemeyecek mi?
Ben yemeyeceğim.
E sen yiyeceksin diye yaptım.
Yersem yerim.
Beyefendinin keyfine bağlı.
Al bu da senin.
Yandı, yandı, yandı.
Şekerime laf etmeyin ha.
Ne bana da şeker atıp karıştırsaydın keşke.
Ben güneşleniyorum.
Kaç şeker?
Çekin şunu bir.
Güzel ben dedikodu yapacaktık.
Kimin dedikodusunu yapıyorlar?
Hı.
Arkadaşlar bizim mezuniyet cuma günüymüş.
Ha. Bu cuma.
130 lira istiyorlar kişi başı.
Oha. Ne ama?
Klasik bir soru soracağım. Siz de iyi dinleyin. Ozan. Anneni mi seviyorsun babanı mı, neden?
Türkçe
İkisini de.
Ceylin şu kediyi kovar mısın?
soruları gibi. Aa, kimsin sen?
Kapıyı da kapat oraya.
İkisini de.
Allah senin belanı versin. Fındık karıyı.
Birini cevaplamak zorundasın.
Aa!
İkisini de.
Ayağının arkası çok kötü olmuş.
Hı?
Kedinin ayağı boydan boya gitmiş. Ay çok kötü olmuş.
Boyaya yaslanmış o.
Ha.
Nehir sen?
Annemi.
Niye? Sen babama soracağım, sen babamı sevmiyor musun?
Seviyorum da yani annemden çok seviyorum.
Babama söyleyeceğim.
İkisini de ayrı seviyorum.
Benim her zaman nazımı çeken annem.
Sen?
Kendime.
Kendini.
Düzgün cevapla.
Ya ne dedi Ozan, ne dedi?
Düzgün konuş.
Ben ablanın farkında mısın?
Tamam ablacığım. Tek bir cevap verir misin?
Ketçap mayonezi verir misin Nehir? Ketçap mayonezi verir misin?
De ki canım ablam özür dilerim, tek bir cevap verir misin? <laughs>
Tek bir cevap verir misin?
Gelip yesene. Babamı.
Neden?
Babamı dedi.
Bilmiyorum. Biberi de kızartmadım. Böyle yemeği daha çok seviyorum.
Ozan kesin anne dedi.
O zaman anneci.
Bence de.
Ha, ikisini de ayrı seviyorum ben, sus. Ben şimdi bir tek kişi demem.
Sen Ceylin.
Ben de ikisini çok seviyorum. Ben ayrımcılık yapamam.
<laughs> Ceylin abisini seviyor.
<laughs> Cem Paşa mı abin mi?
<laughs>
Boşuna. Hangisi?
Biri benim çocuğum, biri de benim abim.
Hangisi işte?
O benim kızım.
Oğlum bugün paşa kaçtı sandım ya. Sabah 7.30'unda bir insan uyandırır mı ya?
Niye patatesi bence oldu. Ceylin bir baksana patates kızarmış mı?
Ketçap mayonezi niye sıkıyorsun her tarafına?
Oha. Kaldırır göstereyim Nehir, her taraf bu mu? Ben konuşmayayım bence, siz konuşun.
Bilmiyorum ki, kızarmış da olabilir, kızarmamış da.
Ben patatesten anlamıyorum.
Kızarmış.
Niye?
Böyleyse
Kızarmış kızarmış.
Tamam bekle.
Cem Paşa mı Çapkın mı?
ben kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Ozan böyle sorular sorma.
Çapkın benim. Bence de sorma.
Hı?
Güzel sen başlattın.
Ben başladım.
Sen mı diye soruyorsun.
Ama
Ben
çapkını mı daha çok seviyorsun, paşayı mı? Ki çapkın gitmiş.
bak sen ayırt etmek istiyorsun ama ben diyorum ki ikisini de seviyor. Hangisini daha çok seviyor?
O da ikisini seviyor.
Ben ikisini de çok seviyorum.
Ben öyle demedim ki, sen beni anlamadın.
<laughs> Evet. Ben de anlayamadım ki. Ozan'la aynı şey oluyor işte.
Hani kapı çarpılıyor.
Ozan ayırt ediyor. Çapkın mı diyor, paşa mı diyor.
Ha, evet.
Çapkını mı daha çok seviyorsun, Paşa'yı mı daha çok seviyorsun?
Sen geceyi mi daha çok seviyorsun? Başka da hayvan yok ki çocuğun.
<laughs>
Sen geceyi mi daha çok seviyorsun, Nehir ablayı mı?
Geceyi.
<laughs>
<laughs>
Çok ayıp.
Çok güzel soru sordum ya. Tam nokta atışı.
Ceylin akrabalarını seviyor musun?
Hangi taraf?
Ana.
İki tarafı da çok seviyorum.
Sen daha küçüksün, bir büyü de göreyim.
Sen hangi tarafı seviyorsun?
Anne.
Yani.
Ben baba tarafını seviyorum. Baba tarafı yok çünkü.
Ha?
Nasıl yok?
Asbaya.
Nasıl yok oğlum? <laughs> Git halaların var ya.
Bana göre yok.
<laughs>
Benim dolduruşum değil. Çocuğun kendi yaşadıkları. Cidden hani annem falan önümüzden konuşmaz hiçbir zaman. Yiyeceğim yumurta.
Kaç dakika?
Yumurtayı böyle sövüyorum. Tuz, karabiber, pul biber.
Nehir. Gece mi ben mi?
Sınırı. Hı?
Şimdi ikisi de hayvan ayırt edemem.
Çünkü <laughs> oradan lafını duymuş. <laughs>
Ben Ozan dedim ki gece mi dedim, Nehir abla mı dedim.
O ne dedi?
Nehir dedi.
Ne dedi Ceylin?
Nehir dedi, ne diyecek? Diyecek konuşamadı.
Farklı bir şey dedi bence. Videoda anlaşılır.
Aa, bardaklara bak güzel. 10 lira çok güzel. Modaline.
Bimi kim kurdu?
Ben.
Bim ne demek biliyor musunuz?
Bim demek.
Ne demek?
Hı hı.
<laughs>
Ama koyma işte ya, ben onu ayırt ettim.
Neden ki?
Sıcak o.
Tamam, sıcaklığı üstüne geçsin diye ben de yaptım.
Geçmesin.
Bim bim.
Ne demek Gizem abla?
Bim ne demek?
Ne demek?
Merhaba demek.
Aranızda bilen var mı arkadaşlar?
<clears throat> Hemen çevireceğim bakın.
Bilmiyor musunuz?
Hayır.
Birleşik İslam Marketleri. O zaman ekmek versene.
Birleşik İslam. Migros ne demek? M M M M M.
Migros'u bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Emem Migros onlar.
M M M M. İstanbul Kardeşleri.
Gaziantep.
İstanbul, Gaziantep. Sonra başka C ile ne var lan?
Ramazan.
Ramazan Bay. <laughs> Oyla. Ozan. <laughs> Neler geldi aklıma.
Siz hatırlamazsınız. Burada Gempa vardı.
Gempa, Göypa var işte daha iyisi.
Poşet şu galiba.
Hayır.
Göypa.
Genpa.
Göypa. Lan biliyorum biliyorum.
Genpa.
Ondan o.
<laughs> Diyorum ki bu ne diyor?
Göpa gibi bir yer mi?
Göypa'nınki nerede?
Hani orada A101 vardı ya.
Ha.
Gempa'da alışveriş merkeziydi ama battı. Hop nereye Emoğlu?
Nasıl battı?
İflas etti.
Lan nimet var içinde, çarpacağım.
Hani A101 gibi Türkiye'de şubeleri vardı, sonra iflas ettiler.
İşte gidiyorum.
A101 iflas mı etti abla? Tamam.
A101 gibi dedik.
Tamam.
Gibi. Şubeleri vardı.
Ben bunlara laf anlatırken yoruluyorum.
Nehir ablaya laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha.
Benim favori yerim Hürriyet Market'tir.
Bir şey diyeceğim, ekmek istedim ama.
Ne zaman istedin lan?
Küfür etme lan.
Düzgün konuşalım.
Pardon da sen çayını niye içmedin?
Aa, ben kaptırmış gidiyorum.
Güzel abla kuru kuru. Dedikodu yapıyor kuru kuru.
Karpuz aşağı kötü oluyor.
Çayı şekersiz içiyorum. Çünkü şeker gibi kızım. <laughs>
Çayı şekerli seni sürekli güdüm.
Hadi gidelim. Turnuva var zaten.
Size bağlı.
Yemin ilkokul orayı sattıysa var ya, yemin ederim bu sefer döveceğim.
Bugün yağmur yağacak.
Yağmazsın. Yağsa yağardı.
Dün bir gürledi.
Evet, bir yere
Bugün
Şimşek düştü.
düştü.
sergi var.
Bir yere düştü. Ne var?
Sergi.
Ben çok korktum dün.
Turnuva var. Buraya mı düştü?
Yakında.
Çok yakında evet. Hani bir ara ses çıktı ya der.
Sen sanki evdeydin ya.
Hayır, okulda.
Lan dün diyor, dün dün.
Tamam. Okulda.
Farklı bir yerde mi okuyorsunuz o zaman?
<laughs>
O kadar da çok ses gelmedi ki.
Geldi.
Çok da değil.
Geldi.
Hatta neydi dur? Dersimiz neydi?
Ben çok korktum.
Boştu.
Dedim ki aynı rengin yanına mı çıksam acaba?
Ver.
Sen evde tek miydin?
Hı.
4000 kişiydiler ya.
Jenny, ekmeğe uzanamıyorum. Verebilir misin bana?
O sırada sen battaniye üstüne almış yatıyorsun. <laughs> Korkudan.
Gizem ablam böyledir artık.
Aç telefonunu, yayını da aç, konuş işte.
Gizem ablam böyledir.
Kimle konuşayım?
Kimle?
Yayındakilerle.
Akıllı mısın? Şimşek çakarken telefonla mı oynanır?
Ben oynarım.
Vallahi Nehir abla bir çarpılırsan görürsün.
<laughs> Nehir'in telefonun yansımasını gördük. Şimşek bir çarpacak.
Oğlum ne zamandı? Okul çıkışı mıydı? Daha bir şimşek çaktı gördün mü? Nehir abla sen.
Bir şey diyeceğim.
Görmen lazım bana.
Kargo çıkmış mı?
Hangisi?
Valla sana Gizem abla.
Üçü de çıkmış abla.
Gizem abla sana Aras Kargo mesaj atmıştı.
Aras karga dedik, aç kapıyı Aras.
Abla hatırlıyor musun biz kanyondayken bu aşağıya şimşek düşmüştü.
Güzel ablam artık böyledir Ceylin.
Nereye?
E, uyuyordur.
O A101'in karşılarına.
Kanyonda telefon çekmiyormuş. Göynük kanyonda gelenler vardır. Çekmiyormuş. Bizi de annem kaç kere aramışlar. Başımıza bir şey geldi sanmışlar.
Hı.
Annem bize çok kızmıştı o gün.
Ama biz ne yapalım ya?
Ama sizin
Vallahi bana
Çok eğlendim orada.
suçunuz değil ki.
kızmadı.
Şule ablagille mi gittiğinizde?
Hı-hı.
Vallahi bana kızmadı, sana kızdı.
Oğlum en son kanyon 7 liraydı.
Arkamda Ozan mı var?
Evet.
Ozan hatta yastığımı ver.
En son kanyon 7 liraydı. Şimdi ne kadar?
200.
Biz o tura kaç yıl oldu ya? Geçen sene değil ondan önceki sene 180 liraya girdik.
Oğlum daha geçen yıl 7 liraydı. Ama girişi 7 liraydı.
Girişini bilmiyorum.
Şimdi 11 liraymış.
Birisi 40 demişti ya. Ben öyle hatırlıyorum.
He.
Ama turda sadece ne giydik? Ayakkabıyla yelek. 180 lira para oldu.
Şey yine gidelim şeye. Neresiydi orası?
Ama bak bu sefer kanyonun içine gidelim.
Şule ablagille gitmiştik ya hani.
Kanyona, ay denize gidelim
Pikniğe.
Ama neresiydi orası ya?
daha iyi.
Belli bir yerinde.
Karakilisa'ya gidelim.
Kanyon.
Hayır.
Beldibi.
Karakilisa'ya gidelim.
Ha kanyona gitmiştik kanyona.
Denizdeki. <laughs> Denizdeki. Ben video çekiyordum. Hı? Bir tane bir şey buldum. İçecek soğuk değildi. Ben de buzun içine katıp soğuk ve yaptım. Arkamda da meğerse bir çift. Görmüyor musun?
Neyi? Ne diyorsun ki anlayamadım.
Hep beraber gittik ya, sen de vardın.
Ben...
Belli bir sahilinde mi?
Evet.
He tamam.
Sen de vardın Ceylin.
Ceylin sen de vardı.
Hatta abisi bıraktı.
Hayır.
Ha. Hatta yolda falan kalmıştık.
Doğru mı?
Amcam gelmişti.
Ha, şöyle abla girdi.
He he he.
Lan siz beni video çektiniz arkanızda. Arkamda bir tane sevgililer şey yapıyormuş.
He.
Siz de gülmüştünüz ya. Onu diyorum.
O video hala duruyor mu?
O video TikTok'ta <laughs> hala var.
Biz orada çekirdek çitliyoruz ki Ramazan amca gelecek. <laughs>
Bir yere gittiğimiz zaman hep bir olay oluyor.
Amcam bir geldi. Şu suratı görmen lazım.
Ödevim.
Şaka.
Ali niye ödev?
Ozan İngilizce ödevini yaptın mı?
Yok.
Var. 158 yaz.
Yok.
Öyle. Biraz beslenmemden yiyeyim.
Bugün matematik dersiniz var mı?
Allah'a şükür. Bugün matematik olsaydı ben şort giyer miydim?
Niye?
Gerizekalı hoca. Şort giydirmiyor.
Özgü Hoca diyor ki turnuvanızı
Okula onu mu götürüyorsun?
Hı. Niye ki?
Pişmemiş diyor. Ay ağzım uçtu.
Pişti.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.
Simit var mı?
Simit bende yok.
Yok.
Sen yemedin mi simit?
Bir tane yedim.
Herkese bir tane aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu kapatabilir misiniz biriniz acaba?
kapatma. Tamam.
Sen önce kendi tipine bir bakar mısın Ozan? Kapat kapat.